Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Enfexia beş yüz miligram tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Enfexia, bakteriler üzerinde yok edici etkiye sahip sefalosporin grubu bir antibiyotiktir. Her tablette etkin madde olarak beş yüz miligram sefuroksim içerir. Enfexia, on, on dört ve yirmi tabletlik blisterler halinde bulunmaktadır. Enfexia bileşimindeki sefuroksim önemli hedef proteinlere bağlanarak bakterilerde hücre duvarı sentezini önleyerek yok edici etki gösterir. Duyarlı mikroorganizmaların sebep olduğu enfeksiyonların tedavisinde kullanılır. Kullanıldığı başlıca enfeksiyonlar ise üst solunum yolu enfeksiyonları, alt solunum yolu enfeksiyonları, genital enfeksiyonlar ve idrar yolu enfeksiyonlarında, deri ve yumuşak doku enfeksiyonlarında, bel soğukluğunda, erken Lyme hastalığının tedavisinde enfeksiyaya duyarlılık coğrafyaya zaman ile değişkenlik gösterebilir. Mevcut olduğu durumlarda lokal duyarlılık verilerine başvurulmalıdır. Enfexiya'yı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise enfexiya'yı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer sefuroksime, sefalosporin grubu antibiyotiklere veya enfeksiyanın bileşimlerinden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, beta-laktam antibiyotiklere karşı aşırı duyarlılığınız varsa enfexiya'yı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Diğer antibiyotiklerde olduğu gibi enfeksiyanın da uzun süreli kullanımı duyarlı olmayan organizmaların aşırı çoğalmasına neden olabilir. Antibiyotik kullandığınız sırada veya sonrasında ishal olursanız doktorunuzu bilgilendiriniz. Enfexia doğum kontrol ilaçları ile birlikte kullanılırsa bu ilaçların etkisini azaltabilir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Enfeksiyanın yiyecek ve içecek ile kullanılması en iyi şekilde etki gösterebilmesi için enfeksiya yiyeceklerden sonra alınmalıdır. Enfexia tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi enfeksiyanın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın görülen yan etkileri kandida çoğalması, baş ağrısı, baş dönmesi, ishal, bulantı, karın ağrısı gibi gastrointestinal rahatsızlıklar, karaciğer enzim düzeylerinde geçici yükselmeler. Yaygın olmayan yan etkileri kanda trombosit sayısında azalma, kanda lökosit sayısında azalma, deri döküntüleri dahil olmak üzere aşırı duyarlılık reaksiyonları, kusma. Bilinmeyen yan etkisi bir tür kansızlık, kurdeşen, kaşıntı dahil olmak üzere aşırı duyarlılık reaksiyonları, sarılık, Stevens-Johnson sendromu, toksik epidermal nekroliz, aniden başlayarak birkaç saatten birkaç güne kadar sürebilen ciltte şişme ile giden durum. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Enfexia tablet nasıl kullanılır? Enfexiya'yı doktorunuzun size tavsiye ettiği şekilde kullanınız. Olağan tedavi süresi yedi gündür. Yetişkinlerde günlük doz enfeksiyonun tipine ve şiddetine bağlı olarak günde iki kez iki yüz elli miligram ile beş yüz miligramdır. Çocuklarda günlük doz enfeksiyonun tipine ve şiddetine bağlı olarak günde iki kez on miligram kilogram yani maksimum yüz yirmi beş miligram ile on beş miligram kilogram maksimum iki yüz elli miligramdır. Hastalığınıza ve tedaviye verdiğiniz yanıta göre başlangıç dozu değişebilir ya da birden fazla tedavi kürüne ihtiyaç duyulabilir.
Enfexia tabletler kırılarak verilmemelidir. Bu bakımdan tabletleri yutamayan küçük çocuklar gibi hastaların tedavisi için uygun değildir. Uygulama yolu ve metodu ise enfexia ağızdan alınır. En iyi şekilde etki gösterebilmesi için ilacınızı yiyeceklerle birlikte alınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı üç aylıktan küçük çocuklarda enfexia kullanımı ile ilgili deneyim yoktur. Bu yaş grubuna kullanımı önerilmez. Yaşlılarda kullanımı veri yoktur. Enfeksiyanın saklanması. Enfeksiyayı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.